Manchester United tarihin en kötü sezonlarından birini yaşıyordu. Ama ben duruma el koydum. Bu videoda yedi sezon boyunca Premier Ligi ele geçirmeye, Avrupa'yı yakmaya ve United'ı tekrar zirveye taşımaya çalıştım. Ama şunu söyleyeyim, öyle anlar oldu ki oyunu kapatmayı düşündüm. Ve videonun ortalarında öyle bir transfer yaptım ki size şimdiden söylüyorum, dünyanın en pahalı golcüsüyle ligi salladım. İlk sezona direkt canlı konumdan başladım. Kulüp enkaz gibi, takım moralsiz, hedefler yerlerde ama ben pes etmedim. Transfer dönemine girdiğim anda düğmelere bastım. P S G'den yetmiş altı buçuk milyona Barcola. Videonun ileriki kısımlarında en iyi Türk oyuncuyu takıma getirdim. Brighton'dan elli bir milyona Carlos Baleba. Real Madrid'den sadece otuz milyona Endrick. Bu sezon takımda gelenler ve gidenler bu şekilde. Antrenör ordusu kurdum ama sonuç mu? Sezon sonunda Premier Lig'de on birinci. F A Cup yok, Karabağ yok, Avrupa zaten hikaye. Gol kralı Victor Gyökeres oldu. Bizden Şeşko beşinci sıraya zor girdi. Taraftarlar deli gibi çıldırmış durumda. Takımın genel istatistikleri bu şekilde. Şeşko on dokuz gol iki asist, Kuna on beş gol sekiz asist ve bu şekilde devam ediyor. İsteyen videoyu durdurup bakabilir. Ama daha rezil bir sezon bile var ileride. Sezon başı kadromuz bu şekilde. İkinci sezona bu takımı yeniden inşa edeceğim diyerek girdim. Kulübün kasası eridi. Transfer bombalarını patlattım. Arsenal'dan yüz yedi milyon dolara Declan Rice'ı transfer ettim kulübe. İkinci transfer olarak Liverpool'dan seksen bir buçuk milyon euroya Konate'yi transfer ettim defans hattına. Üçüncü transfer olarak Leipzig'ten otuz yedi buçuk milyona Bakayoko'yu transfer ettim. Bu sezon takımda gelenler ve gidenler bu şekilde. Sezon sonuna geçiyoruz hemen. Bakalım bu sezon ligde kaçıncı olduk? Bu üçlüyle bir şeylerin değişeceğine inandım. Ama acı gerçek erken geldi. Premier Lig'de altıncı olmuşuz. F A Cup yok. Karabağ yok. Avrupa yine yok. Ligde gol kralı Victor Gyökeres oldu. Bizden Şeşko listeye girebildi. Asistlerde Bruno Fernandes ikinci oldu. Size takımın genel istatistiklerini hemen göstereyim bu şekilde. Hemen diğer sezona geçelim. Üçüncü sezona girerken artık sabrım bitmişti. Taraftarlar beni kovmak üzereydi. Bomba bir transfer yapmam gerekiyordu. Ve ilk transferle futbol tarihinin fişini çektim. Erling Haaland'ı Manchester City'den tam olarak iki yüz beş milyon euroya kadromuza kattık. Durmadım peşine, Paris'ten Alisson Becker'i on beş milyon euroya kaleye aldım. Tottenham'dan Wilson'u otuz milyon euroya aldım. Devamında Napoli'den Timber aldım. Dalot artı otuz beş milyon euro. Bu kadro artık bomba gibiydi ve ilk kupa sonunda geldi. Bu sezon Premier Ligi üçüncü sırada tamamladık. F A Cup yok, Karabağ yok. Avrupa Ligi'ni lig aşamasında birinci tamamladık. Son on altıda Lille'i eledik. Çeyrek finalde Real Betis'i eledik. Yarı finalde Chelsea'yi eledik ve finalde Rennes'i eleyerek Avrupa şampiyonu olduk. Bu sezon gol krallığı bu şekilde. Gol kralı Foden olmuş. Bizden Brian listeye girebilmiş. Benjamin Šeško ve Erling Haaland var. Beklediğim performansların altında kaldılar. Asistlerde bizden Bruno Fernandes ve Brian ikinci ve üçüncü olmuşlar. Takımın genel istatistikleri de bu şekilde. Hemen yeni sezona geçiyoruz. Dördüncü sezona girerken hedef sadece lig değildi, tarihe geçmekti. Bu yüzden ilk transferimiz, ilk transferimiz Juventus'un on numarası Kenan Yıldız oluyor. Genç Türk Yıldız. doksan beş buçuk milyon euroya kadromuza katıyoruz Kenan Yıldız'ı. Hiç durmadan Paris'ten Bruno Fernandes artı kırk iki milyona Gravenberch'i transfer ediyoruz. Defans hattı içinde Real Madrid'in genç yeteneği Raul Asensio için De Ligt artı iki milyon euroya da Raul Asensio'yu kadromuza katıyoruz. Ve bu sezon kadromuz bu şekilde olacak. Bu sezon takımımızda gelenler gidenler bu şekilde. Premier Ligi dördüncü sırada tamamlıyoruz. F A Cup şampiyonu biziz. Karabağ şampiyonu biziz. UEFA Süper Kupayı da biz alıyoruz. Borussia Dortmund'a karşı. Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasını sekizinci tamamlıyoruz. Son on altıda Leverkusen'i toplam skor üç bir eliyoruz. Çeyrek finalde Real Madrid bizi toplam skorda üç iki eliyor ve burada Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Ligin gol kralları bu şekilde. Bizden Matheus Cunha dördüncü sırada yirmi golle. Asist krallığında Muhammed Salah birinci sırada, bizden Matheus Cunha dördüncü sırada. Takımın genel istatistikleri de bu şekilde. Hemen diğer sezona geçiş yapıyoruz. Bu sezon kadromuz bu şekilde. Bu sezon fazla transfer yapılmayacak takımda. Sadece stoper hattını güçlendireceğim. O yüzden ilk transferim Pau Cubarsi'yi alıyoruz yüz milyon euroya. İkinci transfer olarak da Galatasaray'dan Arda Ünyay'ı alıyoruz. Bunun dışında başka bir transfer yapmayacağız ve takımdan hiç kimseye göndermedik. Takımda gelenler bu şekilde. Sezon sonuna hemen geçiyoruz. Bu sezon ligi ikinci sırada tamamladık. Şampiyon Manchester City oldu. Community Shield'i biz aldık Liverpool'a karşı. F A Cup şampiyonu biziz. Karabağ'ı finalde Manchester City alıyor. Şampiyonlar Ligi'ni lig aşamasında birinci bitirdik yirmi puanla. Son on altıda Dender'i toplam skor altı bir eledik. Çeyrek finalde P S G toplam skorda bizi beş iki eledi. Ligde gol krallığı bu şekilde. Bizden Erling Haaland beşinci sırada on altı golle. Asistlerde listeye bizden Mateus girmiş yedi asistle. Takımın genel istatistikleri de bu şekilde. Erling Haaland otuz bir gol yedi asist. Mateus yirmi üç gol on beş asist ve geri kalanlar bu şekilde devam ediyor. Hemen yeni sezona geçiyoruz. Şampiyonluk hırsı beni manyak etti. Bu sezon yıldız transferleri takıma kazandıracağız. İlk olarak Real Madrid'e gidiyoruz. Real Madrid'den Valverde'ye doksan üç milyon euro ile takımımıza transfer ediyoruz. İkinci transfer olarak Manchester City'den elli dört milyon euroya Jeremy Doku'yu transfer ediyoruz. Ve takıma gelenler gidenler bu sezon bu şekilde. Ama bu sezon kadromuzu korumamıza rağmen dördüncü olduk. yetmiş iki puanla Liverpool'la üçüncülüğü paylaşıyoruz. Community Shield'i biz kazandık Manchester City'ye karşı. F A Cup'ta yokuz. Karabağ'ı biz aldık. Şampiyonlar Ligi'ni grubu lider olarak tamamladık on dokuz puanla. Son on altıda Monaco'yu eledik beş birlik skorla.
Çeyrek finalde geçen sene bizi eleyen P S G'yi eledik dört üçlük toplam skorla. Yarı finalde Atletico Madrid toplam skorla beş dört bizi eliyor ve burada Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Takımın genel istatistikleri de bu şekilde. Hemen yeni sezona geçiyoruz. yedinci sezonda artık o kupa gelecek sezonuydu. Bu son şansımızdı. Bakalım bu sezon şampiyon olabilecek miyiz? İlk transferimiz Manchester City'den elli dört milyon euroya Donnarumma. İkinci transferimiz Arsenal'dan doksan dokuz milyon euroya Huijsen. Üçüncü transferimiz Crystal Palace'tan Tom otuz milyon euroya. Ve bu sezon başka transfer yapmadık ve kimseyi göndermedik. Ve sonunda şampiyon Manchester United oldu. yedi sezonun sonunda şampiyon olabildik seksen puanla. İkinci Manchester City. F A Cup'ta yokuz. Karabağ bizim. Şampiyonlar Ligi'ni on ikinci sırada tamamladık. Playoff'larda Sporting'i eledik. Son on altıda Atletico Madrid tekrar bizi ediyor ve Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyoruz. Ligde gol krallığında birinci Mateus, ikinci Haaland. Asistlerde birinci Mateus. Mateus bu sezon kariyer sezonunu oynadı bizde. Ta- ve takımın genel istatistikleri bu şekilde. Mateus kariyer sezonunu oynadı bizde bu sezon. otuz bir gol on sekiz asist yaptı. Bu videoda bir milyardan fazla para harcayarak yedinci sezonumda Premier Lig şampiyonu oldum. Onlarca transfer yaptım. Yıldız isimler getirdim. Ve yedinci sezon sonunda şampiyon oldum. Hedeflerimizi başardık. En az bir Avrupa Kupası demiştik. Premier Ligi kazanmak istiyorduk ve birkaç kupa daha kazanmak istiyorduk yanında. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.